Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry 3 Special Edition Vergil oynanışıyla devam ediyoruz. Ve o bölümdeyiz. 20. bölüm. Benim sürekli oynayıp oynayıp hala doyamadığım tek bölüm. Woohoo! Let's get this over with. Let's start, shall we? Hadi başlayalım. I come to retrieve my power. You can't handle it. Let's go, Vergil. Show me what you got.
You shall die. Now I'm a little motivated. Come.
Aa. Onu dodge'layabiliyorduk fakat dodge'layamadım. Niye bilmiyorum. Bunun gibi. Ha ha. What the
Come.
Benim istemediğim yere ışınlanma karakter. Lütfen.
Now I'm a little motivated. How boring.
Uh oh. Multiple judgment cut. Ah.
Now I'm a little motivated.
Ha ha. Ha.
Die.
Ha ha. Ha. Ha ha.
You're going down.
<laughs> Let's go.
Now I'm a little motivated.
Aha, judgment cut it. Hayır hayır hayır.
Come on.
Vegan. Yum.
This may be fun. Boring.
Abi.
Die.
Vergil! Ah!
You shall die.
Ah!
You shall die. You shall die.
Vergil! Ya! Woohoo! Daha oynamama gerek yok. <laughs> Yani burayı zaten Dante'yle yaptım. Nasıl ya? 3 dakika mı gerçekten mi? <laughs> Hayır. No. Çok kolay gösterdim oğlum Vergil'ı. Vergil'ı çok kolay gösterdim. What the fuck? Ah! <laughs> 2 dakika 53 saniye. Dalga geçmeme rağmen ve hasar almama rağmen. Hasar almadığımı düşünün. Hani ne bileyim dalga geçmediğimi falan düşünün. Full Vergil gibi ciddiyet aldığımı düşünün her şeyi. <laughs> Şaka mı ya? Şuna bak. Dante ile B falan aldığım oldu bazı yerlerde. Şuna bak, B yok. SS var lan. 9. bölümde. <laughs> Abi oğlum. Ah. Güzel bir seriydi. Ah, Devil May Cry, Devil May Cry, Devil May Cry. Özleyeceğim seni. Gözümden yaş geldi gerçekten. Müzik yüzünden. Ah. Güzel bir seriydi. Gerçekten. Dante ile ne kadar rage attığım olsun. Vergil'la her şeyi yok etmem olsun falan. Güzeldi. Güzeldi. Eğer bu seriye geri dönersem, ki döneceğim. Yani büyük ihtimalle ya en zor modlarda tekrar oynarım. Dante ile ve Vergil'la. Üstüne belki istediğim bölümleri yaparım. Belki tekrarlamaları yaparım. Belki no damage bölümler çekerim. Kendime challenge'lar hazırlarım falan filan. Ya çok fazla şey yapılabilir. Ekstra content olarak Devil May Cry'da. Müziğin şaheserliği çok hoşuma gidiyor. Ah. Geçelim. Yes, please lady. Let me save my game file. 4 saatte. 4 fucking saat. Evet abi. <laughs> Uf.
Bir dakika. Oğlum Dante ile 8 saatte bitirmişsin lan oyunu. Vergil'a bak. <laughs> Gerçi şöyle bir şey de var. Araya cutscene falan da girdi. Yani böyle ara sahneler falan da girdi. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Oh, güzeldi. Gerçekten. Güzel. Ah, Bloody Palace oynayacağım ve bitirdiğim zaman videosunu atarım. Büyük ihtimal bir 1 saat ya da 1,5 saatlik bir video olur. Nedeni ise şu. Bloody Palace şöyle söyleyeyim. Level level atlayıp düşmanların üstesinden geldiğiniz bir bölüm. Ve ya, yanlış hatırlamıyorsam bayağı bir bölümü var. Yani bayağı uzun sürüyor. Diğer oyunlara göre bayağı uzun sürüyor. Devil May Cry 3'ün Bloody Palace bölümleri. Ve bundan hemen sonrasında, bu videoyu kapattıktan hemen sonrasında size Vergil'ın tabii bu bugünlük değil. Yani 20. bölümü bitireceğim. 20. bölümü atacağım Vergil ile beraber, şu konuşmayla beraber. Hemen sonrasında Vergil'ın olaylarından bahsedeceğim. Özel yeteneklerinden falan. Boss Vergil niye oyunda yok? Biz niye Boss Vergil olarak oynayamıyoruz? Olayını göstereceğim. Çünkü çok güçlü. Hani direkt. Nedenini göstereceğim biraz sonra. Yani sonraki videoda yani. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.